TKP'nin sesi başlıyor. Merhaba. Bugün 13 Nisan Pazartesi. TKP'nin sesine hoş geldiniz. Günlerdir gündemimiz bu. Tüm dünya koronavirüs salgınının olumsuz etkileriyle uğraşıyor. Yalnızca ölümcül olabilen bir solunum yolu hastalığına yol açmasıyla ilgili değil. Son günlerde salgınla birlikte gelişen kaygı, korku, yakınlarını kaybetme endişesi ya da kayıpların yarattığı acı da bindi üzerine. Alınamayan kararlar, geç kalınan tedbirler bu endişeleri katmerledi. Tüm bunların ortasındaysa salgına rağmen patronların çıkarlarını korumaya devam eden düzenin yıkıcı etkileri duruyor. Yoksulluk, işsizlik, adaletsizlik, belirsizlik. Görünen o ki bu zor günler bir süre daha sürecek. Ne kadar süreceğini bilemiyoruz. Zor anlarda insanın omzunda bir dost eli olmasının kıymetine paha biçilemez. Tek bir insanı değil, milyonları ilgilendiren salgın karşısında da Küba bunu yaptı. Tüm dünyaya dost elini uzattı. Kendisinden çok daha zengin ülkelerin içine düştüğü çaresizlik karşısında devrimci vakurluğunu gösterdi. O 11 milyonluk küçük ülkenin ışığı hepimizi aydınlattı. Hem sağlıkçılarıyla, bilim insanlarıyla, ilaçlarıyla yardımda bulundu hem de salgınla nasıl mücadele edilmesi gerektiğinin gerçek bir örneğini sundu. Çin'de ilk olgunun dünya ile paylaşıldığı günden bu yana Küba adeta satır satır bir toplum sağlığı kitabı yazdı. Üstelik yalnızca sağlık alanıyla sınırlı kalmadı. Toplumsal olarak da salgına karşı nasıl bir sınav verilmeli işte bunun dersini verdi Küba. Önlemler hangi zamanlamayla ve kafa karışıklığı yaratmadan nasıl açıklanır, tüm yurttaşlara maskenin doğru kullanımı nasıl öğretilir, küçükten büyüğe halk nasıl bilinçlendirilir? Tüm bu alanlarda doğru uygulamaları ortaya koydu. Dahası var. Örneğin salgın nedeniyle performanslarını yapamayan sanatçılara maaş desteği veriyor Küba. Ekonomisi çok daha güçlü ülkeler ücretsiz izinlerle, işten çıkarmalarla yurttaşlarını iki kat mağdur ederken evde kalıp çocuğuna bakması gereken ebeveynlere, karantinadakilere ücretli izin sağlıyor. Ülkemizin geldiği hali düşünün. Salgınla birlikte yurttaşların bir kesimine gebermelerini söyleyen yöneticileri bu ayrımcı saldırganlığın nasıl bir utanç olduğunu hatırlayın. Yaşlılara, bağışıklık sistemi zayıf olan bireylere altta kalanın canı çıksın gözüyle bakabilmiş İngiltere'yi düşünün. Ya da ABD'de sırf çekik gözlü diye itilip kakılanları ve tüm bunların karşısına Küba'yı koyun. Tek bir yurttaşın bile salgın tedbirlerinin eksik kalmasına izin vermemecesine çalışıyor. Bugün Küba'nın sağlık tugayları halen 18 ülkede binin üzerinde sağlıkçı hizmet veriyor. Fidel'in ülkesi tüm dünyada yoksulların, hastaların, emekçilerin biricik dostu. Peki ya Küba'nın dostları? Biliyoruz ki ülkemizde Küba'nın insanlığa armağan ettiklerine hayranlıkla bakan çok sayıda insan var. Salgınla birlikte Küba'yı daha iyi tanımaya, anlamaya çalışan kişilerin sayısı arttı. Küba'nın biyoteknoloji araştırmalarının sonuç vermesini, virüse karşı bir aşı veya ilacın geliştirilmesini hepimiz özlemle beklemiyor muyuz? Fakat tüm dünyaya umut olmuş bu ülkeden bu umudu tek başına sürdürmesini hatta büyütmesini beklemek ne kadar adil? Hiç değil. Öyleyse kolları sıvamak ve başarılarını bulunduğumuz yerden izlemekten daha fazlasını yapmak gerekiyor. En başta Küba'nın ayakta kalma mücadelesini destekleyerek, ABD tarafından uygulanan tek taraflı ticari, ekonomik ve finansal ablukanın sadece son bir yılda yani geçtiğimiz Nisan ayından bu yana Küba'nın sağlık sektöründe yarattığı hasarın bedeli 160 milyon dolar olarak ifade ediliyor. Bu bedel bir önceki yıla göre 60 milyon dolar daha fazla. Toplam boyutu ise sağlık alanının çok üzerinde. Üstelik abluka Küba'nın başka ülkelerden bağış almasını da engelliyor yardımı gönderen başka bir ülkede olsa eğer kargo firması ABD'ye aitse el konabiliyor. Ya da üretilen ürünün içinde en ufak bir ham maddenin yolu ABD'den geçiyorsa yine el koydum diyebiliyor. Küba ile ticaret yapan üçüncü ülkeleri bundan men etmeye kalkabiliyor. Yani açıkça bir ülkeye senin yaşamanı istemiyorum deniyor. Salgın gibi olağanüstü bir durumda bile en ufak bir yumuşamaya gitmediği gibi saldırının dozunu artırıyor. Üstelik şimdi ablukanın üzerine Küba'nın en büyük gelir kaynaklarından biri olan turizmin gerilemiş olmasının etkisi binecek. Yalnızca maddi alanda değil, düşünsel alanda da Küba'yı ve salgınla birlikte kıymetini daha iyi anladığımız sosyalist sistemini savunmak gerekiyor. Bireyciliğin, egoistliğin, düşmancılığın yerine Küba'nın büyütmeye çalıştığı ilkeleri koymak, eşitliği, kolektiviteyi, dayanışmayı bulunduğumuz yerde örgütlemek uluslararası alanda barıştan, bağımsızlıktan, kardeşlikten yana olmak. Devrimin ilk icraatlarından biri en önemli değerlerinden olan dayanışmayı ete kemiğe büründürmek oldu. Bundan 60 yıl önce bu amaçla Fidel'in öncülüğünde Küba Halklarla Dostluk Enstitüsü yani İKAP kuruldu. Bugün dünyanın hemen her ülkesinde İKAP'la birlikte çalışan dostluk örgütleri bulunuyor. İnsanlık tarihinin en büyük ayıplarından biri olan ablukaya son verilmesi için Küba'ya karşı yürütülen kara propagandayla mücadele etmek için devrimin değerlerini yaygınlaştırmak için çalışıyor. Ülkemizde ise 2002'de kurulmuş olan Jose Marti Küba Dostluk Derneği Küba ile her alanda dayanışma ve işbirliğinin adresi. Küba kültürünü, bilimini, sanatını, tarihini ve Küba halkının mücadelesini ile paylaşmayı amaçlıyor. Siz de derneğe üye olabilir, faaliyetlerini takip edebilir, Küba dostlarına katılabilirsiniz. Salgın günlerini evde mi geçiriyorsunuz? Küba'yı daha yakından tanımak için derneğin Küba hakkındaki yazılarına göz atabilirsiniz. Dernek çalışmalarının aktif bir parçası olabilir, kendi imkanlarınız dahilinde katkı sunabilirsiniz. Hep birlikte Küba'ya daha fazla nasıl destek olacağımızı düşünebiliriz. Unutmayın, koronavirüs salgınından sonra Küba'nın mücadelesi sürecek ve o zaman bugün bize sağladıklarının karşılığını vermek daha da önemli olacak. Salgının ilk günlerinde TKP'nin sesinde Küba'ya teşekkür ederken demiştik ki bilin ki yalnız değilsiniz. İşte bunu göstermenin, Küba'nın uzattığı dost elini tüm gücümüzle tutmanın tam sırası. Bugünkü yayınımız sona eriyor. TKP'nin sesine kulak vermeye devam edin.